Merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, Kasım iki bin yirmi beş aylık tarot yorumunuzla birlikteyiz balık burcu arkadaşlarım ve sizinle tamamlıyoruz bütün on iki burcu Kasım iki bin yirmi beş için çok şükür. Evet, şimdi hemen başlayalım sevgili balıklar için. Bakalım. <clears throat> Kasım ayı, Kasım iki bin yirmi beş balık burcuna neler getiriyor? Balık burcunun neyi bilmesi gerekiyor? Evet. Balık burcu için. Balık burcu için Kasım iki bin yirmi beş. Evet sevgili balıklar, ilk kartınız ana kız bu ne? Evet, kılıç üçlüsü. Bir keder, bir üzüntü yaşamış gibisiniz sevgili balık arkadaşlarım. Bu kalple ilgili mevzularda olabilir. Kalp kırgınlığı da olabilir, incinmişlik olabilir. Yasak aşk üçgeni, üçlü ilişkiler mevzu bahis olmuş ve sizi üzmüş olabilir. Yaşadığınız e, ilişkilerde yaşadığınız bir ayrılık sonrasında bu bir e, eş dost ilişkisi, ailevi veya evlilik veya flört ilişkisi de olabilir. Kimileriniz için iş ilişkilerindeki e, yine üçüncü kişilerin müdahil olduğu durumlar sebebiyle evet e, duygularınızın kırıldığı, e, evet size acı veren bir durum yaşamış olabilirsiniz gibi göründü kılıç üçlüsüyle. Ama merak etmeyin, sanki bir hamleyle verilen bir kararla veya verilecek bir kararla duygulara karşı karar da duygulara karşı evet bir karar da almış ya da alacak gibi duruyorsunuz. Bu üzüntüye belki bir son vermek için. Daha soğuk ama bir de rehabilite enerjilere geçecek olabilirsiniz. Geçmişte olabilir bazı balıklar. <clears throat> Aha. <clears throat> Pardon. <clears throat> Bir majör kart gördük. Sekizinci adalet kartı.
Evet, adalet yerini buluyor. Sevgili balık arkadaşlarım, artık belli bir düzen, belli bir denge içine gireceğinizi görüyorum. Belki Kasım ayında böyle bazılarınızın e, bazı davalar, mahkeme, resmi evraklar, resmi işler, kurumsal işler, bunlarla ilgili düzenlemeler veya bunlarla ilgili almalar, vermeler, e, borçlar, ödemeler, bunların bir dengeye girmesi, e, ondan sonra legal işler, yasal işlerle alakalı bir dengelenme süreci de söz konusu olmuş ya da olacak olabilir gibi gözüktü balık arkadaşlarım için. Adil çözümler de olabileceğini görüyorum aslında. Eğer hakkınızın yendiğini düşünüyorsanız herhangi bir mevzuda hakkınızı alacağınıza da işaret ediyor burada adalet kartı. Evet, bu ilahi adaleti de gösterebilir. Özellikle ruhsal konularda ya da hayatınızda yaşadığınız herhangi bir acı tecrübeyle alakalı olarak birinci kartta gösterdiği gibi e, bu hususta bazılarınız <clears throat> e, evet, dediğim gibi hani hakkı yendiyse e, hakkını alacak olabilir. Ee, yani bazı karmik çözülümler ve karmik e, döngüler içerisine girmiş ve bunların çözülümünü yaşıyor da olabilirsiniz e, Kasım ayında, okey? Evet. Bir uyanış da var aslında bu süreçle birlikte. Ee, bir döngünün dengelenme dönemi de var burada. E, işiniz gücünüzle ilgili, ne yapacağınızla ilgili önce kendinize karşı dürüst olmak ve dürüst bir şekilde yolunuzda ilerlemek, bundan sonra ne yapacağınızla ilgili net görüşlere varıp bu yolda ilerlemek e, size e, güzel katkılar sağlayacaktır e, ve adil çözümler getirecektir sevgili balık arkadaşlarım. E, bu şimdi tabii ne ekersen onu biçersin kartıdır bu arada. Yani ne ektiyseniz bugüne kadar fikir olarak, duygu olarak, e, iş güç olarak veya ilişki yaşamınızda bunun karşılığını alabileceğinizi söylüyor. Ama iyi ektiysen iyi, olumsuz ektiysen olumsuz sonuçları da gösterir tabii ki. Neden? Çünkü e, evrensel bir prensibi anlatıyor adalet kartı burada. İlahi adalet. Yani arkadaşlar ilahi adalet hiç şaşmaz. E, bizim insan zamanımızla, beş duyumuzla, insan insani zamanımızla, değil mi? İnsani zaman algımızla daha doğrusu o ilahi adalet bir türlü gelmiyor gibi görünebilir. Ama işte yukarıda ilahi katta e, olaylar bizim zamanımıza göre olmuyor. Boyut farklı çünkü. Frekans şey farklı.
Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden işte e, o ilahi adalet ama işte bu kart burada görünerek e, bunun da e, artık etkisinin olmaya başlayacağını gösteriyor sizin hayatınızda. <clears throat> Evet, ektiklerinizi biçeceğinizi söylüyor. Bazılarınız ise belli bir acı yaşadı, yaşadılarsa duygusal dünyalarıyla ilgili veya iş güç meselesiyle ilgili, e, kiminiz ekonomik mevzuyla ilgili olabilir. Evet, kiminizin de belki evlilik meselesiyle ilgili olabilir. İşte e, bunun sonucunu bu adalet kartıyla yaşamakta olduğunuzu ve bazı karmik çözümlerin de olduğunu ya da olabileceğini görüyoruz. Ee, evli olanlar için bir boşanma süreci e, ve bir şeylerin dengelenme süreci, so, e, dengelenme süreci söz konusu olabilir. Bekar arkadaşlarım için ise demin söyledim zaten. Evet, e, çektiğiniz acı her neyse sevgili e, balık arkadaşlarım, bir şekilde evet artık hani ilahi adalet yerini buluyor diyebiliriz. Belli yasal mevzularınızda ya da başka konularda ya da davalarda ya da işte mevzuat her neyse sizin için hayatınızın herhangi bir alanında e, bir takım çözüm yolları bulunabileceğini ve e, maddi ya da manevi bir dengelenme e, içine girebileceği, dengelenme, <laughs> dengelenme içine girebileceğinizi görüyorum. Adalet e, enerjisi çok sıcak bir enerji değildir. E, evet, kılıç üçlüsü zaten hani e, soğuk bir enerji kılıç olduğu için. E, burada size her ne acı verdiyse e, siz zaten hani e, duygulara karşı karar almış olarak belki de daha soğuk enerjilere geçmiş ya da geçecek olabilirsiniz. Bu da bazılarınızın iş, bazılarınızın aşk yaşamıyla bağlantılı da olabilir. Hayata karşı da böyle bir duruşunuzla alakalı da olabilir. Yani biraz soğuk enerjilerle başladık burada tabii. Hem minör hem majör kartlarla. Evet, e, <clears throat> e, bazı toksik durumlar ya da karmik durumlar hayatınızda. Evet, bunların farkına varıp bazı e, gerçeklere veya ayrıntılara uyanıp e, sevgili balık arkadaşlarım, e, bunları çözümleyeceğiniz ya da dengeleyeceğiniz e, ve bu sebeple de irade ve aklınızı ön plana koyacağınız, e, biraz duygulardan uzak bir tutum içinde olacağınız bir dönem olabilir gibi görünüyor bu. Evet, yani hiçbir şeyin size e, böyle tepeden altın tepsiyle inmeyeceğini söylüyor tabii adalet kartı. Yani yapacağınız her şeyden sizin sorumlu olacağınız e, bir durumu anlatıyor. Adalet kartı çıktığı için ve ne ekersen onu biçersin dediği için e, bunu söylüyoruz. Hani ama sen de olumlu ek ki olumlu biçesin diyor yani, okey? Ve mükafatlarla da karşılaşasın gibi bir durum var burada.
Terazi burcu enerjisi de görüyorum burada adalet kartıyla. Evet. Değnek kralı, evet, ateş kralı, ateş enerjisinden bir figür çıktı burada. Bu hayatınızda zaten e, spesifik öneme sahip bir e, eril enerji olabilir. Özellikle kadınlar için söylüyorum ama erkekler için de olabilir. Bir arkadaş, bir dost, bir kanki, bir patron, bir iş arkadaşı, belki bir aile üyesi, kimileriniz için bir partner, bir eş olabilir. Ya da eş adayı, partner adayı gibi birisi, okey? Ya zaten tanıdığınız birisi, bazılarınız için hayatınıza yeni girecek birisi olması mümkün. Kimilerinizin ise bir mahkemesinin ya da e, yasal bir probleminin olduğu birisi de olabilir bu. Başka bir açıdan baktığımda sizin bu adalet dönemiyle alakalı geçirdiğiniz bir süreçte belki size destek olacak, girişimci ya da lider ruhlu e, ve size destek olacak, e, sizi motive edecek bir kişi de olabilir. Ateş grubundan görünüyor. Yay, aslan ya da koç burcu olabilir gibi gözüktü. <clears throat> Başka burçtan olsa bile e, ateş niteliği özellikleri gösterebilir bu kişi. Bu da ne demek? Yani kendine güvenen, çıtası yüksek olan, evet, lider ruhlu, organize yeteneği olan faaliyet adamı görüyoruz burada. Tabii ki illa adam olmak zorunda değil, belki eril enerjisi baskın bir kadın da olabilir kimileriniz için. Evet, aslında hani ateş enerjisi hakim ve oturmuş bir ateş enerjisi olduğu için bu, kendinize olan özgüveninizin giderek artacağı, e, sizi yansıtan bir dönem de olabilir bu. Yani hani siz su grubusunuz ama e, biraz bu Kasım ayında işte demin anlattığımız e, mesafeli, soğuk ve e, daha aklı ön plana koyduğunuz enerjilerle birlikte bir de daha ateş niteliğinizin ortaya çıkabileceğini, adeta bir değnek kralı ya da kraliçesi özellikleri belki sergileyebileceğiniz bir durum da yaşanabilir. Bazılarınız daha sosyalleşebilir, kendinize olan güveniniz artabilir. Evet. Hatta o karmik çözümlemeler ya da bir takım e, adalet hususları ve çözümlerle e, gelen bir sürecin sonunda e, ne yapacağınızı artık bundan sonra daha net bilebileceğiniz e, ve kafanıza koyduklarınızı, aklınıza gelen parlak fikirleri eyleme dönüştürebileceğiniz, e, bunları planlayabileceğiniz e, evet bir evrede görüyorum değnek kralıyla. Bazılarınız bir ekip ya da bir grubun yöneticisi, yönetmeni, koçu, eğitmeni veya rehberi ya da e, Yol göstereni yani, okey. Ya da lideri konumuna gelebilir ya da böyle bir konumunuz varsa zaten birilerini e, idare edebileceğiniz, yönetebileceğiniz faaliyetli bir dönem de görmekteyim. Tutku da var burada. Hırs ve tutkulu olabileceğiniz bir dönem de var. Evet. Ee, içinizde yükselen motivasyon, tutku enerjilerinin, e, güven enerjilerinin işinize, gücünüze kanalize ede- edilebileceğini görüyorum tarafınızdan. Veya size bu anlamda destek olacak biri de olabilir bu değnek kralı. Yani ateş kralı. Evet. Daha artık kendinden emin enerjiler var burada. Bazılarınız için ilişki yaşamınızda soğuk bir evre, soğuk bir dönemin ardından e, ilişki yaşamınızda bir şeylerin ısındığı, ılımanlaştığı, daha sıcak ilişkiler yakalayabileceğiniz bir dönem içine de girebilirsiniz. Ya da siz o sıcak enerjiler içine girebilirsiniz. Yaratıcı enerjiler de var burada aynı zamanda. Evet, yaratıp bir şeyler üretme konusunda hevesli olabileceğiniz ve planladığınız şeyleri eyleme dökmek isteyeceğiniz bir dönemde görüyorum açıkçası. İlişkilerde en az siz kendinize çok güveniyorsanız en az sizin kadar kendine güvenen kaliteli bir partner arama çabasında olabileceğinizi görüyorum. Bazılarınız için ise bu değnek kralı sizin dışınızda işte öyle hani kalburüstü bir eş arayışında olan birisi de olabilir. Evet. Bu kart neymiş? Oh my gosh, oh my gosh diyorum. Evet, bu pek hoş bitmedi ama e, merak etmeyin. Bu da tünelin sonundaki ışığı anlatıyor. E, kılıç onlusu sevgili balık arkadaşlarım. Şincik e, burada kılıçların toplanmış hali e, bayağı bir düşüncelerin o baskın e, ve baskı yapan enerjisini gösteriyor. E, burada resmen e, siz bir şeyi bitiriyorsunuz e, ve de doğal bir şekilde bitmiyor sanki bu. E, kimileriniz için bu süreç e, özel bir ilişkiyle veya bir evlilikle alakalı olabilir. Çünkü bak kılıç üçlüsü çıktı, adalet geldi, burada birisi geldi, burada da kılıç onlusu geldi. Buradan bir hikaye çıktı resmen. Ya bazılarınızın hayatında ateş kralı gibi bir eril enerji, kadınlar için söyleyeyim önce. Evet, ya bu kişiyle bir husumetiniz e, olmuş ya da olabilir gibi gözüktü. Bu işin içinde üçüncü kişi mevzusu ya da üçüncü kişiler mevzusu da e, yaralayıcı olmuş ya da olabilir gibi gözüktü. Ee, evet ve belki de bir e, adalet ya da adil e, evet mevzularla ah sonuç olarak e, tamamen bir şeye son veriyor da olabilirsiniz. Belki de karanlık bir dönem bu sayede bitiyor da olabilir. Fakat bu işin içinde sanki ihanet ya da aldatma, aldatılma veya bir ilişkinin bitişinin ardından e, suçluluk duyguları, vicdan azabı, e, sanki sırtından vurulmuş gibi bir hissiyat e, içine girebilirsiniz ya da size bu hissiyatı verebilecek bir e, verecek potansiyelde birisini de görüyorum. E, belki de bu değnek kralı gibi birisi de olabilir bazılarınız için. Evet, e, yani erkek kadın diye ayırmıyorum ama erkek arkadaşlar da bizi dinliyorsa yine e, benzer bir hikaye çıkabilir buradan. Yine üçlü ilişkiler, yasak aşk üçgeni ya da belki iş yaşamınızla alakalı bir takım sıkıntı, sorunlar, size e, acı vermiş durumlar. Evet, bunların bir dengeye girme süreci, belki işte yasal süreç e, ve ilahi adalet ve karşılığını alabileceğiniz durumlar, iyi ya da kötü. Umarım iyi olur. Evet ve e, bu işin içinde bir ateş kralı da göründü. Bu mevzularla alakalı. Ama işte bir bitiş de göründü. Yani bu doğal bir son değil tabii kılıç onlusu. Onlu kart olunca ne yaptı? Bir tamamlanma evresine geliyorsunuz. Bak kılıç üçlüsüyle başladık. Kılıç onlusuyla bitirdik resmen. Şurada adalet kartında da bir kılıç var. Yani bereket versin, şurada bir değnek var. Asaların kralı var. Ama işte bereket versin mi yoksa hakikaten bu toksik bir kişi mi? Kiminizin hikayesine göre değişir bu. Bazılarınızın hikayesinde de bu değnek kralı sizi yansıtabilir. İşte demin anlattık yani sizin hani özellikleriniz veya duruşunuz. Evet. Bazılarınız belki değerli olabilecek bir ilişkiyi duygularını bastırarak baskılayacak ve e, o ilişkiyi sıkıntıya sokacak olabilir. Ya da karşı taraf bunu yapacak olabilir. Kimle muhatap oluyorsanız. Bu kimilerinizin iş yaşamıyla da bağlantılı olabilir. Ama bazılarınız için e, artık bir şeylerin bitişi var. Çünkü resmen bardağı <clears throat> taşıran son damla oluyor e, belli bir mevzuda ve e, Bundan sonra artık aydınlık olmak zorunda mesajını veriyor burada kılıç onlusu. Okey? Aslında bu sayede bir şeye, bir şeyi bitirerek belki de gerekli bir bitiriş de olabilir bu bazılarınız için. Bir şeyi artık bitirerek bir ihanete, belki bir e, azap gibi görünen bir duruma son veriyor da olabilirsiniz. E, neye son veriliyor? Nedir bu hikaye diyelim. Bir tane daha çekelim. Allah Allah. <clears throat> Yine bir karakter çıktı. Değnek şövalyesi. Yine bir ateş grubundan birisi. Allah arkadaşlar bu e, ya böyle ateş grubundan biraz daha genç bir erkek ya da genç bir kadınla alakalı bir bitirişi olabilir. Kimileriniz için değnek kralı gibi birisi, kimileriniz için değnek şövalyesi gibi birisi. Hatta bazılarınız için iki kişi arasında kalmışlık söz konusu olabilir. Çünkü şurada bir kılıç üçlüsü geldi. Hani üçüncü kişi mevzuları da bu işin içinde gibi. Yani bazı balıkların hikayesinde de o üçlü beşli kişiler sebebiyle e, ara bulucu ya da arayı bulmak için veya bazı şeyleri çözümlemek için işte böyle bir a, adil çözümler dönemi ya da adalet dönemi e, veya yasal e, karmik e, ve yasal e, alışverişler söz konusu olabilir gibi gözüktü balık arkadaşlarım için. Ama tabii bütün bu mesajlardan şunu anlıyor gibiyiz. Balık arkadaşlar, Kasım ayı balık arka, bazı balık arkadaşlar için diyeyim, öyle net e, hepsi için söyleyemem. Bazı balık arkadaşlarım için evet Kasım ayı hakikaten değiştirici, dönüştürücü e, ve hayatınızda bazı e, toksik diyebileceğimiz durumların <clears throat> giderilmesine vesile olabilecek e, durumlar yaratan bir ay olabilir. Okay. Evet, bir de e, bir şeyler hızlanıyor. Belki hızla bitiyor bir şeyler. Bu bir hız kartı aynı zamanda. Biraz aceleci olabileceğiniz bir dönem de olabilir. Acele işe şeytan karışır demişler. Acaba bir şeylere acele edip değerli olabilecek bir beraberliği ya da bir dostluğu mu bitiriyorsunuz? Öyle de bir hikaye çıktı buradan sevgili balıklar, ya da bir eşle, partnerle de olabilir bu. Bazılarınız için bir işle alakalı da olabilir. Aslında <clears throat> olumlu yönden bakarsak yaratıcı bir enerji var değnek şövalyesiyle, değnek kralıyla da var. Evet, yani acaba bazılarınız kendi yaratıcılığını, kreatif yönünü, ya yani bazı yeteneklerini mi kendi elleriyle sabote ediyorlar diye de düşünmeden edemedim açıkçası balık arkadaşlarım.
Evet, ben hala niye karıştırıyorsam burada zaten bitti. Aslında değnek şövalyesi çok olumsuz değil, olumlu bir karttır ama olumsuz yönü de vardır. Çünkü ateş enerjisi kontrolden çıkarsa dramatik sahneler de ortaya çıkabilir. İşte burada kılıç onlusunun üstüne çektik. Bazı balık arkadaşlarımın ee, ya özel ilişkilerinde ya iş ilişkilerinde, belki aile ortamı, belki eş dost ortamı, okey, dramatik bazı sahnelerin ortaya çıkması. Bunda da e, fevri hareketlerin veya öfke enerjisinin, hırs enerjisinin ya da ego enerjisinin, acelecilik enerjisinin payının olması da e, ihtimal dahilinde gibi gözüküyor. Ama siz ateş enerjisini içinizde hissettiğiniz işte arzu, hırs, öfke veya e, tutku, istekler, okey, e, bunları dengede tutarsanız, kontrol sizde olursa, e, yani duygularınıza ve e, dürtülerinize yenilmezseniz, o zaman e, belki de karanlık bir süreci e, bitirip e, hızla ileriye doğru daha yaratıcı bir sürece de koşabilirsiniz tutkuyla sevgili balıklar. Evet, söyleyebileceklerim aşağı yukarı bunlar. Daha da konuşursam hikaye karmaşıklaşabilir. Ee, umarım bir şekilde ışık tutabilmişizdir. Ee, daha fazla detay almak isterseniz yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara bakmayı unutmayınız sevgili balık arkadaşlarım. Okey? Hani ola ki biraz daha tatmin olmak istiyorum, biraz daha mesaj almak istiyorum, kafamda oturtmak istiyorum bazı şeyleri diyorsanız yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakınız. O videolara da göz, bir göz atınız bakalım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Böylece on iki burcu tamamlamış oluyoruz alnımızın akıyla. Evet ve ne yapıyoruz? Ücretsiz olarak üç tık yapıyorsunuz ve e, beni mutlu ediyorsunuz inşallah, değil mi? Ben de sizi zaten hep mutlu ediyorum videolar koyarak. Evet, ne yapabilirsiniz? Abone olup tüm bildirim zillerini açıp bir de beğeni butonuna tıklarsanız sevinirim. Gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonuna tıklayıp kanalımıza bağış mahiyetinde maddi destek olabilirler. İsterseniz katıl butonuna tıklayıp üyelik satın alabilirsiniz. E, hatta o üyeliklerin en altında tarot temel seviye e, atölyesi yazıyor. Tarot öğrenmek isteyenler, hayatına ek değer katmak isteyen arkadaşlarım, tarot temel seviye atölye butonuna tıklayarak, seçeneklerin en sondaki o, o bölüme tıklayarak evet atölye e, satın alabilirler ve böylece tüm tarot derslerine erişebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Sizlere de güzel ve huzurlu bir Kasım ayı diliyorum sevgili balık arkadaşlarım. O halde şimdilik bay bay.